Feeling like I'm trapped in my damn mind. Tell the feeling like I'm rapping a damn lie. Tell the feeling like my life is a damn game. Nigga really wanna die in the nighttime.
Arkadaşlar merhaba. Aracımız iki bin yirmi Citroen C-elysee. Ee, bu aracımızda ayna altı ve paspas ayaklara led bağlayacağız ama, e, bu bildiğiniz üzere sıradan bir led değil. Yani orijinal araçlardaki gibi kumandaya bastığımızda, e, iç aydınlatmasıyla beraber aynı anda yanıp ve sönecek. E, şimdi uygulamamız şöyle. E, aracımızın iç tavan aydınlatmasından buradan artı ve eksileri lehimledik. E, takriben bir on metre kablo aldım. E, fazlası var tabii ki. Bu şekilde burayı net bir şekilde çekelim. E, lehimleri buradaki gibi yapmaya dikkat edin. Çünkü lehimler sağa sola veya başka yerlere taştığı zaman, başka yerlere kablo değdiği zaman şase yapma ihtimali var. Aynı bu şekilde gibi uygulayın. E, şimdi kablomuzu bu boşluktan buraya geçirdik. Şuradan gördüğünüz gibi devam edeceğiz ve bu direkten aşağı indirip şu boşluktan aşağıya indirip kabloyu güzelce gizleyip şu kısımdan kabloyu buraya monte edip led'i bağlayıp sonrasında buradan sağ paspasa devam edeceğiz ve buna artı olarak, e, aynalara led bağlayacağız. Bunu da tabii ki nasıl yapacağız? Daha önce bu araca bir işlem yapılmış ama, e, biz bunu beğenmedik. Direkt elektriği farlara bağlamışlar. Bu benim hoşuma gitmedi. Ben orijinaldeki gibi, e, kumandayı bastığımda yanacak ve kapıları kapattığımda sönecek. Bu şekilde istedim. Bu şekilde yapacağım. E, buralara da kabloları şuradan bir tekrar artı eksi kablo çekip kapı arasından kapının içerisinden geçirip aynaya ve aynada led'i montaj yapacağız. Ledimiz şu şekilde beyaz. Ee, internet üzerinden sipariş ettim. Ee, bulunması biraz zor çünkü biraz ince, naif gözüküyor. Çok kaba görünmeyen bir led. Ee, mümkün olduğunca şu dip kısımlarına sıcak silikon var ise sıcak silikon çekin. Çünkü yağmur sularında su geliyor ve patlaması neden oluyor. Evet, videoya part part devam edeceğiz arkadaşlar. Kısa kısa bir video çekeceğiz. Çünkü işçilik yapacağımız için e, ara ara yaptığımız işleri size bilgilendireceğiz. Tekrar görüşmek üzere. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi e, işlemimizi tamamladık. E, tekrar anlatayım kısaca. Buradan lehimleyip kabloyu bu şekilde geçirdik ve buradan aşağı indirdik. Şuradan Kabloları buraya indirdik. Direkten indirdik aşağıya. Buradan şu paspasın alt kısmından buraya sağ tarafa verdik elektriği ve sonuç bu. Buraya ledimizi bağladık. Sonrasında e, buradan bir de aynalara verdik ledimizi. Tabii ki burada şurayı açıp bakın gördüğünüz gibi kablomuz orada. Oradan özenle işçilik yaparak tabii ki geçirdik. Buradan geçirdik. Tel yardımıyla kullandık kabloları geçirirken. Bunu söktük. E, pandizotu söktükten sonra kablomuzu buradan yukarıya taşıyıp buradan ayna altı ledlerimizi bağladık. Bu gördüğünüz tabii ki eski, eski sahibinin yaptığı. Ben yenisini yaptım. Buraya ledlerimiz hemen açtığımız zaman yanıyor ve kapıları kapattığımız zaman sönüyor. Aynı şekilde iç aydınlatmalarımızı da şöyle göstereyim. Kapıları kapattım. Söndü. Açtım, yandı. Yani benim istediğim buydu arkadaşlar. Çünkü orijinale yakın. E, çok bence apaçı bir işlem değil. E, hoş oldu bence. Şöyle tekrar açalım bakalım. Aynı şekilde buradan aldığımız için elektriği çok da güzel olduğunu düşünüyorum. İşlem bu kadar arkadaşlar. Yani eli e, biraz işçilik bilen birileri, e, biraz bu işleri beceren birileri tabii ki yapar. Bence yapar yani. Çünkü e, biraz uğraş istiyor ama e, takıldığınız yerlerde yorumlara yazarsanız ben de yardımcı olmaya çalışırım tabii ki. E, bu sağ tarafta da yine kabloyu şuradan geçirdim. Paspasın altına koydum. Buradan e, kapıya ve pandizota geçirdim. Yukarı çıkarttım. Aynaya bağladım. E, yani takıldığınız yerde bana sorarsanız, yorumlarda resim isterseniz yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar.